Söyle o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Bugün konuklarım var. Ben Beyin Fırtınası'ndan Gülcan. Kendisi annemi zaten e, kameralarda sürekli görüyorsunuz. Bugün konuğumuz var. Döndü teyzemiz var.
Ben misafir olarak buraya geldim, slime oynayacağım.
Gerçekten de slime.
Dünürümle beraber slime yapacağız, oynayacağız.
Ha, Dünürümle beraber slime yapacağız.
Kapışma oynayacağız.
Evet. Bizi izlemeye de devam edin.
Bizi
Hadi izlesinler o zaman. Hadi başlayalım bakalım.
izlemeye, bizi beğendiyseniz
Ve izleyin bizi. Hatice benim bu olmadı. <laughs> Hatice bundan ne mantı olur ha.
e işte yapak mı ben böyle oturamadım.
Oturamadın mı?
Bak.
Yerleşemedin mi? Kız bu da sünger gibiymiş ya. Aman bu da pek güzelmiş. Biz de mi bıraksak da böyle yapsak ki acaba? Kız Dünür bu ne böyle? Pek de güzelmiş ha. Polis pencere bak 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 pencereden bakıyor.
Döndü teyze gerçekten de çok komik birisi.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Gerçekten Döndü teyzeyi de seveceğinizi düşünüyorum.
Eğer Dünürümü de Dünürümü sevdiyseniz Dünürümü de izleyin.
Bizi de izlemeye devam etsinler. İzlemeye devam edin bizi.
Dünürüme de Dünürümle görün.
Bu da pek güzelmiş ha. Lastik gibi de sünüyor.
Dünür, bunu oynadıkça var ya.
Ay, stres topu bu, stres stres.
Bak bak bak. Ha, stresimiz atıyor bu.
Evet.
<laughs>
Sinirlendim mi de ama var ya adamlar da böyle iyi çiğnerik ha. İyi iyi lastik gibi sünetirik ha böyle. Böyle.
Ha, böyle de bak. Bak, ha, koptu kızım kız. Ben niye yapamıyorum ben kız?
Niye yapamıyorum? Ben bir de ben de hiç yapamıyorum. Bak bak ne güzel oldu görüyor musun? Lale oldu benim bu da.
Ne?
Lale. Poyraz.
Çok güzel ya.
Bundan mayalı mı da yapsak neyse aynı mayalı gibi ha. Bizim köylerde mayalı oluyor böyle. Mayalı. Ev hamurları. Hatice şunu kafana yapıştırayım mı?
Ondan sonra da derler iki dur dövüşmüş. Dünür derler ikisi dövüşmüş derler. Bizler izleyenler.
Değil mi? Yok biz de biz hiçbir zaman dövüşmeyiz.
Bakınlar. Ha.
Ee, biz şeker gibi adamız.
Öyle.
Ay bu da pek güzelmiş ha mayalı. Oo. Akşama mayalı yapacağız, bir de çay demleyeceğiz.
Dünür yaptı bu şeyle bak be.
Akşama da misafirler geliyor.
Yapamadım ya. Benimki de camlardan bakılıyor baksana.
Dünürüm gitti. Hiçledin yahu. Şuna bir. Bak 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 bak.
Oo, bak de çatır çatır ediyor.
İçindeki hava çıkıyor.
Onlar konuşma.
Niye? Çatır çatır ediyor işte.
Cam, cam kaydı dur oğlum, cam cam, cam kaydı.
Hadi oynayalım.
<laughs> Beri getirecek.
Kafayı yemiş ellerinize. Gelişmiş.
İki kaynana, ay kaynana dedim. İki dünür bir araya gelirse.
Ne güzel oldu. Bak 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 Gülcan, bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Bak Gülcan, bak bak bak, cam gibi
Evet.
Oh.
oldu.
Gerçekten de kocaman dev slime.
Bak bak bak. Ha, bunu kapak altı yapıyorum.
Heh. Kollarıma ne hep yoldu ya. Bu ne böyle?
Şu anda temizle bari. Sonra bunu da çekip dökme.
<laughs>
Nereye sarayım? Poyraz oğlum bak Poyraz'ım. Poyraz cam cam oğlum. Tut hadi şuradan.
<laughs> Olmadı, olmadı size.
Olmadı bu. Niye olmadı, yandım ha vallahi.
Sabahki annemin yol, yorgunluğu sanırım gitti. Dünürünü görününce.
Deli deli ya kızım şey der.
Ama benim üzerimde hala bir yorgunluk var.
Akıllı akıllı şey der mi deli deli? Dur.
Heh.
Bak sen şimdi. Yardım et dur.
Ona
Demedim daha dur.
Biraz şey, biraz yavaş gerdireceksiniz, o
O kadar demedim ya.
öyle mi?
sünüyor. Hı hı.
Ha birden olmayacak değil mi?
Evet.
İlk defa yaptığım için bilmiyorum.
Şu sümüklü bunu da çekip dökme.
Ama gerçekten de güzel oynuyor. <laughs>
Bunu bakıyor ne yapıyor?
Oğlum oğlum.
Poyraz. Bu arada Poyraz da durmuyor küçük kam.
Dur hadi dur.
Hadi Poyraz'ı da içine koyalım istersen abla.
Bek çekme dur. Bek çekme.
Çekmiyorum, aşağı yan bakıyor. Camdan bakıyoruz.
Camınız koptu.
Kollarım da hep şey oldu. Ona çıkıyor mu bunlar?
Çıkar.
Döndü teyze. Annemin kafasına slime geçsene.
Geçireyim mi? Dur geçireyim bir.
Geçir.
Ama saçlarım yolunda benim. Aman iyi. Dur yat. Yat bana gitti.
Dur dur ben alayım.
Ay,
Bu ne kız ama kolum başım battı kız.
Dur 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 acıdı dur.
Onu kesik olmazlar.
Aman iyi saçlarım da gitti.
Çıkmaz mı o?
Uy.
Yıkayınca çıkıyor, korkmayın.
Gülcan kay bu kadar yeter kızım. Oy ya.
Evet, o zaman vedalaşmanın sırası... E...
Üstümüz
Özellikle de battı. Bu videomuz da burada bitti.
Dur.
Çekme, acıyor acıyor.
Dur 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 dur.
<laughs> Gerçekten de çok
Acıyor.
İlaha Gülcan. Hadi hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bizi izlemeye devam edin. Bunu suya tutak hadi. Bu ne böyle?
Kamera arkası.
Ay işte hep battım.
Bu ne kız, üstümüz başımız battı.
Kim dedi şu Gülcan Allah huyla attın bunu?
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Bu ne?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>
Huu, yazmamın hali kalmamış. Amanın.
Kapat daha ne çekiyorsun kızım ya?
Tamam, kapattım.